Değerli hastalar, yine bir hafta sonu Astım Televizyonu'na hoş geldiniz. Bugün size sporcu astımı, egzersiz astımı veya efor astımı denen astımların çoğunda görülen, çocuklarda daha sık görülen özel bir astım çeşidinden bahsedeceğim. Bu şöyle, astımların ortak özelliklerinden biri hava yollarının soğukta ve kurumaya karşı hassas olması. Bu soğuk ve kuru hava alındığında ki spor esnasında hızlı nefes alıp vermekle birlikte solunum yollarımız hem kurumakta hem ısıtılmadan bronş yollarımıza hava indiği için inene kadar normal nefes alışımızda ısınabiliyor ama hızlı nefes alışverişlerde soğuk olarak solunum yollarına giriyor. Solunum yollarına girdiği zaman daha çok solunum yollarımızın, bronşlarımızın sinirleri yoluyla ani solunum kaslarımız kasılarak bronşların çevresinde astımlarda büzerek nefes darlığı krizine neden olurlar. Bu da spor veya efor başladığı gibi hemen olmuyor. Ortalama spora başladıktan 5 ile 20 dakika sonra bu başlıyor veya sporu tamamladıktan sonra 5 ile 10 dakika içinde nefes darlığı krizi, yoğun öksürük, hırıltı görülebiliyor. Buna biz efor astımı diyoruz. Çocuklarda çok daha sık. Yapılan çalışmalarda ilkokul çocuklarında, astımlı çocuklarda bu koşturmanın ardından %80 oranında efor astımı, sporcu astımı olduğu görülmüş. Yani çocuklar biraz koştursalar arkadan hırıltılı solunum ve öksürük ve nefes darlığı krizi başlıyor. Biz buna rağmen çocuklarda ve büyüklerde astımların spor yapmasını öneriyoruz. Niye spor yapmasını öneriyoruz? Spor yapan astımlarda bağışıklık sistemleri alerjiye karşı daha dayanıklı hale geliyor. Solunum kasları çok daha iyi oluyor. O nedenle spor yapmayı öneriyoruz ama önerirken bazı önlemler almayı da hastalarımıza söyleyerek uyarıyoruz. Bakın bu efor astımı veya sporcu astımı dünyada en fazla atletlerde dikkati çekiyor. Kısa koşanlardan daha çok uzun koşan, maraton koşan veya işte 1500 metre koşan atletlerde görülüyor. Daha sık görülüyor ve atletlerin büyük bir problemi. Nasıl peki biz hem spor yapsın hem de astım krizine maruz kalmasın? Yapılacak iş gayet basit. Spora başlamadan evvel kısa etkili beta 2 reseptör dediğimiz, yani salbutamol, Piyasa 2 Ventolin, 2-3 puff solunum yoluna çekmesini öneriyoruz. Bu da genellikle direkt ağza sıkmak yerine spacer dediğimiz aletlerle sıkmayı ve rahat rahat arkasından 6 saat korur en azından spor yapabiliyorlar ve spor sonrası da hastalarda bir problem meydana gelmiyor. Şimdi normal insanlarda denemişler, araştırmalar o kadar değişik ki astımların aşağı yukarı çocuklarda %80, büyüklerde %50'sinde efor veya egzersiz astımı var. Fakat iç astımı olmayan sporcularda %15 dolayında eforla birlikte solunum problemleri ortaya çıktığı görülmüş. Bir de işin en ilginç tarafı astımlılara spora başlamadan evvel verdiğimiz 2-3 puff salbutamol yani Ventolin'le bu öksürük veya nefes darlığı krizleri engellenmesine rağmen astımı olmayan sporcularda efordan evvel yani spordan evvel verdiğimiz salbutamolle yani Ventolin'le hastaların şikayetleri engellenemiyor. Yani bu da hastanın astımlı olup olmadığı konusunda bize bir fikir veriyor. Şimdi hep aklımıza 1970'li yıllarda yapılan Münih Olimpiyatları geliyor. Münih Olimpiyatlarında yüzmede bir dünya madalya rekoru kıran bir yüzücü vardı. Bu yüzücü Mark Spitz ve bunun rekoru uzun yıllar kırılamadı. Çünkü yüzme sporunda 7 altın madalya almıştı. Bu Mark Spitz astımlı olduğu için doktoru tarafından yüzme sporu önerildiğinden bir olimpiyat şampiyonu ortaya çıkmıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve astımlılar kesinlikle spor yapın diyorum. İyi günler. Diğer yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.